Bunlar bez bant. İnternette bunlar hakkında yeterince bilgi yok. Pek videoda yok. Hatta hiç yok diyebilirim. Ben de bunun bilgilendirmesini yapmak istedim. Burada iki tane bez bandımız var. Bakın şu biraz daha siyah. Bu lacivert görünüyor. Bu tüylü olan, bu da tüysüz olarak geçiyor. Şöyle videoya başlamadan önce bunu denedim ve bu şekilde yandı. Bilginiz olsun. Hani yanmaz diye geçiyor da yanmaz diye bir şey yok. Belirli bir ısıya kadar dayanabiliyor. Ben de bunu çakmakla yakınca alev aldı. Ee, bayağı alev aldı yani. Sadece duman atması gerekiyor normalde. Özellikle arabalarda kullanıldığı için. Fakat yanıyor ama gene de izole banttan, diğer plastik olan banttan daha güzel, elektrikçi bandından daha güzel diyebilirim. Daha iyi yapışıyor. Tüylü bir tık bakın şöyle gayet güzel yapışıyor. Bir de tüysüz olanı var. Ben tüysüz olanı daha çok beğendim. Şöyle tüysüz olduğu için biraz daha ağır. O yüzden ama bunun yapışma mukavemeti daha güzel diyebilirim. Bakın şöyle bu da durabiliyor. Tüysüz olanı daha çok beğendim. Yapışması da daha güzel. Defalarca yapıştırıp çektiğinizde yapışkanlığı da ölmüyor. Tüylü olan bir tık daha dezavantajlı diyebilirim. Fakat bu da güçlü yapışıyor. İkinci yapışmasında biraz daha güçsüz diyebilirim buna. Bu nedenle tercih size kalmış. Peki bunları nerede kullanıyoruz? E, genelde e, otomobillerde kullanıyoruz. Tabii ki ev içerisinde de kablolarda bunu kullanabilirsiniz. Bu da klasikleşen elektrik bandımız. Plastik olduğu için pek tercih edilmiyor. Bu da çok güzel yapışıyor. Fakat fakat bunun en büyük dezavantajı yıllar geçtikçe bu yapışkanını kablo üzerine bırakıyor ve kablo çok iğrenç bir hal alıyor. Yapış yapış oluyor. O yüzden tercih edilmiyor. Ayrıca bir süre sonra bu bant kendini bırakıyor ve gofret gibi dağılmaya başlıyor. Yani kabloyu da bırakıp kablonun dağılmasına sebep oluyor ve arabada çirkin bir görüntü oluşturuyor. Fakat bunlarda henüz öyle bir durum olmadı. Bez bant olduğu için, şu lif yapısı yani örgülü bir yapı olduğu için yapışkan üzerinde daha güzel duruyor ve daha güzel yapışıyor. Keza bu tüylü olan da böyle. Fakat ben tüylüyü arabada kullanmamaya çalışıyorum. Özellikle su değen yerlerde kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü e, su tutuyor. Denedim az önce. Su tutma özelliği var. Yani bayağı bir su tutuyor. Fakat altına su geçirmiyor. E, yapıştırdıktan sonra ıslatırsanız yapışkanlık özelliği kaybolmuyor. Bakın gördüğünüz gibi burada da bayağı bir kendi kendine yapışınca bir daha sökmek çok zor oluyor. Gördüğünüz gibi yapışkanı bayağı güçlü.
E, su değdiğinde eğer yapıştırıp su değirirseniz yapışkanlık özelliğini kaybetmiyor. Fakat şu an açıkken su değirirseniz yapışkanlık özelliğini kaybediyor. Yani her şeyde olduğu gibi e, bir kural vardır. Yapıştırma veya boyama yapacağınız yer kuru ve temiz olmalıdır. Böylece çok iyi yapışabiliyor. Yanma özelliği de yüz altmış derece diyor. Fakat şunun yanma derecesi biraz daha yüksek. Bunu denemiştim. Biraz daha geç yandı. Bir de bu alev almıyor arkadaşlar. Şu izole bant, elektrikçi bandı alev almıyor. Fakat bunlar alev alıyor. E, belki bunların daha kalitelisi alev almıyordur ama maalesef bu on beş metre, yani şu an otuz beş lira, iki bin yirmi üç Ekim. E, bunun marka olanları elli, altmış, yetmiş, yüz lira, yani mümkün değil. Böyle bir ticaret olmaz. on beş metre banda kimse yüz lira para vermez. O yüzden eğer yanma riskiniz, yanma riski varsa arabada kullanacağınız yerde veya evinizin elektriğinde falan yanma riski olan yerlerde bu elektrik bandını kullanmaya devam edin. Çünkü bu alev almıyor. Hatta bunu deneyim, siz de görün, içiniz rahat etsin. Şöyle bez bulunduruyorum yanımda. Alev alırsa direkt üstünü kapatacağım. Bir miktar açtım. Gördüğünüz gibi yandı ve söndü. Bu elektrikçi bandının en büyük özelliği. Bilginiz olsun. Bakın alev aldı. Müdahale etmiyorum. Ve gördüğünüz gibi söndü. Bu şekilde sönüyor. Şimdi bunları yakmak istemiyorum. Çünkü bunlar feci alev alıyor ve sönmüyor. O yüzden dediğim gibi daha kalitelileri muhtemelen alev almıyor diye tahmin ediyorum. Bunu da gördünüz. Fakat e, yani bu bantlar üzeri, e, kablolar üzerinde çok yapış yapış olduğu için artık tercih edilmiyor. Fakat gene de mecburi durumlarda bunu kullanıyoruz. Tercih size kalmış. Gördüğünüz gibi yandı, alev aldı fakat söndü. Bunun en büyük avantajı bu. Alev alıyor fakat e, sönüyor. Yani bunları da kabloları bir arada temiz tutarak bunlar kabloları daha temiz tutuyor. Daha güzel görünüyor ve motor bölgesinde daha dayanıklı. E, bu motor bölgesinde çabuk bırakıyor. Dediğim gibi bir süre sonra da gofret gibi dağılmaya başlıyor ve sardığınız şeklin tekrar kendi kendine açılmaya başlıyor. Bunlarda öyle bir şey görmedim. Zaten lüks araçlarda, hatta bütün araçlarda şu an üretilen bütün araçlarda bu kullanılıyor. Oto elektrikçiler de bunu kullanmaya başladı. E, fakat bunlar yanıcı. Fazla dayanmıyor. Merak eden mutlaka olacak. Ben sizin için bunu da yakayım. Şöyle bezim yanımda kalsın. Bununla hemen söndürmeye çalışacağım.
Yani bunun kopması biraz daha zor. Bunun güzelliği de var yani. Biraz zor kopuyor. Şimdi yakıyorum ve kendi kendine sönmeyecek. O yüzden tedbirimi alıyorum. Hatta şöyle masaya koyayım. En azından eridiği zaman çünkü elime yapışabilir. Bakın yandı. Gördünüz mü? Sönmüyor. Masaya yapışmaması için bu şekilde söndürdüm. Daha fazlası riskli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani piyasada dediğim gibi yanmayanları var. Daha kaliteli fakat çok pahalı. Bunlar benim işimi görecektir. Sorun yok. Kullanırım zaten. Arabama çok iyi baktığım için bunların yanma riski çok düşük. Tabi burada yanıyor da bu çakmak gazı yanan bir ateş beş yüz derecedir. dört yüz yedi yüz dereceye kadar çıkabilir. O yüzden arabada böyle bir durumun gerçekleşmesi için kalın kabloların kısa devre yapması lazım. Ve uzunca bir süre kısa devre şeklinde kalması lazım. E, zaten iki yüz derece ulaşan ısı yanıcı maddelerin alev almasına sebep olur. O yüzden düşük bir ihtimal, yani bununla koruduğunuz zaman yanma riski daha da azalır. E tabi sigortalar da var. Arabadaki sigortalar muhtemelen bir kısa devre durumunda mutlaka atacaktır. Arabanızı koruyacaktır. Bunlar daha temiz görüntü olduğu için ben de bunları tercih ediyorum. Şöyle daha da yakından biraz detaylı görün. Bu lacivert bildiğimiz bir keten kumaş ya. Üzerine yapıştırıcı sürülmüş. Bu tüylü olan, bu da tüysüz olan. Bu da elektrikçi bandımız. Tabii ki hiçbirinden vazgeçemiyoruz. Hepsine ihtiyacımız oluyor. Tercih sizin. Hangisini isterseniz. Bunlar on beşer metre. Piyasada on beşer metreye de çok var. Tabii daha büyük olanları var. Bunun iki katı olan, otuz metre olan var. Markalar var. Çok pahalı. Ben bir banta yüz lira veremem açıkçası. Bunların tanesi otuz beş liraydı. Bir tüysüz, bir de tüylü aldım. İkisi de iyi iş görüyor. Bu videoluk bu kadar. Merak ettiklerinizi yorumda sorabilirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.